Merhaba sevgili izleyenim. Ruhsal uyum açısından Aslan Burcu ve İkizler Burcu arasındaki farklılıklar birbirlerini tamamlayıcı olabilirler. Aslan Burcu kendine güvenen, yaratıcı ve liderlik özellikleri olan bir burçtur. İkizler Burcu ise meraklı, sosyal ve esprili bir burçtur. Bu nedenle Aslan Burcu, İkizler Burcu'nun iletişim becerilerinden ve canlılığından etkilenir. İkizler Burcu ise Aslan Burcu'nun güçlü özgüveninden ilham alır. Ancak Aslan Burcu, İkizler Burcu'nun değişken doğasından ve kararsızlığından rahatsızlık duyabilir. İkizler Burcu ise Aslan Burcu'nun aşırı baskın olmasından bunalabilir. Bu dengeye dikkat etmek gerekiyor. Duygusal uyum açısından Aslan Burcu ve İkizler Burcu arasındaki farklılıklar bazen sorunlara sebep olabiliyor. Aslan Burcu yoğun duyguları ve büyük beklentileri olan bir burçtur ve sevdiği kişiye güçlü bir bağ hissetmek ister. İkizler Burcu ise daha bağımsız ve özgür ruhlu bir burçtur ve bağlayıcı ilişkilerden kaçınabilir. Bu nedenle Aslan Burcu, İkizler Burcu'nun bağımsız doğasından rahatsızlık duyabilir ve İkizler Burcu, Aslan Burcu'nun aşırı talepkar olmasından bunalabilir. Ancak her iki burç da eğlenceye ve yeniliğe önem verir. Bu da bir ilişkinin canlılığına destek olabilir. Cinsel uyum açısından Aslan Burcu ve İkizler Burcu arasında tutkulu ve heyecanlı bir bağ oluşturulabilir. Aslan Burcu cinsel olarak tutkulu ve romantik bir burçtur ve sevdiği kişiyle sık sık fiziksel temas kurmak ister. İkizler Burcu ise cinsel olarak yeniliklere açık, zeki ve meraklı bir burçtur ve sevdiği kişiyle yaratıcı cinsel deneyimler yaşamaktan hoşlanır. Bu nedenle Aslan Burcu İkizler Burcu'nun yaratıcılığından etkilenebilir ve İkizler Burcu Aslan Burcu'nun romantik ve ihtiyaçlarını karşılamak için çaba sarf edebilir. Genel olarak Aslan ve İkizler Burcu arasındaki uyum heyecanlı ve eğlenceli bir ilişki doğurabilir ancak her iki burç da bazı farklılıklar taşıdığından zaman zaman iletişim sorunları yaşayabilirler.